Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. İyi tatil, güzel eğleniyorsunuzdur, iyi vakit geçiriyorsunuzdur umarım. Bakalım neler var izleyene özel falımızda. Hepinize şimdiden teşekkür ederim beğeni ve yorumlarınız için. Canlarım benim, bir şey, bir araba almayı mı düşünüyorsunuz? Ya da böyle yani biraz şey bir durum var, sanki böyle düşünüyordunuz alamadınız, biraz geçmişte kalmış bir şey, sanki bir araba alınacakmış, alınamamış gibi görünüyor. Ee, yeniden gündeme gelebilir bir arabayla ilgili mesele. Bir böyle kale gibi aşılmaz bir durum var canlarım benim. Ee, iki insan e, karşılıklı duruyorsunuz. Aranızda bir üçüncü kişi daha var. Ee, bakın burada e, ve böyle sanki bir kalenin içine hapsedilmiş durumdasınız üç kişi. E, aşamadığınız bir durum. Ya iki kişi aranız, e, aranızdaki mesele, bu aşılmayan mesele üçüncü bir kişiyle ilgili ya da üçünüzün de problemi e, ve aşamıyorsunuz bu durumu. Yani bir şeyin içine hapsolmuş bir çaresiz, sizi çaresiz kılan bir durum içindesiniz daha doğrusu. Ama bu, yani bu konuyla ilgili aydınlık bir haber gelecek. Bakın burada bir e, ahize var. E, kalenin böyle yukarısından geliyor. Hani böyle e, biraz böyle kendiliğinden oluşan bir şans, yani e, insan eliyle değil de e, biraz böyle şartlar lehinize dönecek, aydınlık bir haber gelecek bu sizi çaresiz kılan konuyla ilgili. Ama yine de çaresizliğiniz büyük ölçüde devam ediyor. Hani nis- nispeten bir e, rahatlama yaşayacaksınız. E, tamamen bu durumun içinden çıkmanızın daha biraz vakti var. Bu neyse arkadaşlar, e, yani ailevi bir mesele gibi geldi bana. E, sanki böyle iki kişi oturmuş e, bir hani aileden bir başka kişiyle ilgili bir çaresizlik içindeler gibi görünüyor. E, umarım atlatırsınız bir an evvel. Maddi bir konu falan kesinlikle değil yani. Birisine çok öfke duymuşsunuz canlarım benim, böyle üstüne saldırmak istiyorsunuz, yani karşı atak yapmak istiyorsunuz. Ama arkanızdan sizi birisi tutuyor. Ee, yani şöyle bir insanın hatırına başka bir kişiye katlanıyorsunuz açıkçası. Ee, yoksa hani böyle yüzüne bakmayacağınız bir insan, o kadar öfke duyduğunuz, sevmediğiniz bir kişi, sırf böyle hani e, olur ya, yani annemizin hatırına dayımıza katlanırız mesela. Buna benzer. E, hiç sevmediğiniz birisi ama böyle yani artık patlama noktasına gelmişsiniz. O insanın böyle e, yüzüne bir şeyler haykırmak istiyorsunuz. Sırf bir insan uğruna, bir insan arkanızdan sizi tutuyor, yani onun varlığı hatırına e, yani yapamıyorsunuz bu yapacağınız hamleyi. E, uzaklaşacaksınız. O ortamdan kendiniz uzaklaşacaksınız canlarım benim. O insana katlanmamak için, e, sevdiğiniz kişiyi de kıramadığınız, ondan da geçemediğiniz için Bu kişiye maruz kalmamak için siz kendiniz başka bir yön çizeceksiniz. O çevreden, yani fiziksel olarak biraz daha onun dışına çıkacaksınız artık olabildiği kadar yani. Bir şeyi hayalliyorsunuz, sanki böyle önünüzde boş bir tuval, e, resim yaparlar ya, e, böyle geçmişsiniz o boş tuvalin karşısına, e, ne yapsam diye düşünüyorsunuz. Yani böyle e, kafanızda bir şeyler var, birkaç şey var ama belli belirsiz böyle. E, insan hayatında bazen şöyle bir noktaya gelir ya canlarım benim. Bundan sonra ne yapacağım, ben ne yapmak istiyorum, e, alternatiflerim neler, yapabileceğim şeyler neler? A'yı yapabilirim, B'yi yapamam, C'yi yapabilirim, D'yi de yapabilirim, F'yi yapamam. E, artılarım, eksilerim, böyle bir e, kafanızda bunları tartıyorsunuz. Neyi yapabileceğim ve bunlar arasından bir şey seçeyim. Artık ben o yolda ilerleyeyim diyorsunuz. E, ama bir o kadar da böyle kaygılı çıkmışsınız. Sanki hani e, hiçbir şeyi yapamam, hani yap, o yapabilirim diye listelediğiniz şeyler konusunda bile sanki böyle aradan çok zaman geçmiş, eskiden yapabiliyordum artık yapamam gibisinden böyle e, bir özgüven düşüklüğü kendi içinizde yaşıyorsunuz. E, bir taraftan da diyorsunuz ki yo yaparım, yani başlayınca gerisi gelir diyorsunuz. E, böyle yine de ama kaygılı, sıkıntılı çıkmışsınız. Başlayın canlarım benim, yani eğer bir yenilik yapmak istiyorsanız hayatınızda, yeni bir yön vermek istiyorsanız gönlünüzden geçen en çok istediğiniz şey neyse başlayın, hiç korkmayın. Önünüz açık, yani siz o adımı attığınız anda o kasvet dağılacak. Etrafınızdaki kasvet zaten sizin kaygılarınız olarak görünüyor. İsminde A harfi olan bir kişinin büyük desteğini göreceksiniz canlarım benim. Ee, şöyle bir destek ama e, yani bu insan size iyilik yapmayacak. Bu insan size kötülük yaparak iyilik yapacak. Nasıl? Ee, hani çok zor bir kişi, karşınıza engeller çıkaracak. Bu kişi sizin sınavınız belki yani. Ama sizi o kadar zorluyor ki siz onun sayesinde en iyisine hazırlıklı hale geliyorsunuz. Yani e, bazen böyle karşımıza çıkan kötü insanlar da e, bize kötülük yaptıkları için o kötülüklerin üstesinden gelebilmek için, aşabilmek için onları yeni yöntemler geliştiririz ve artık e, bir daha asla böyle insanların e, yani oyunlarına gelmeyecek şekilde kendimizi bir şekilde pratik yapmış halde tecrübeli buluruz. Bu insanın size böyle bir desteği olacak. Yani size karşınıza çıkabilecek bütün engelleri zaten peşin peşin gösterecek. Şey gibi yani sınavda çıkacak soruları hocalar önceden bize nasıl çözdürürler? Ee, bize zorlarlar yani. Çok zor e, soruları çok kısa sürelerde çözmemizi isterler. Ama sonra bu işimize yarar. Bu öyle bir destek arkadaşlar. Bunun haricinde bir başka kişi daha sizin desteğiniz ki o gerçekten arkanızda Daima hani e, düşersen ben seni tutarım. İlerlemek istersen ben seni iterim. Arkanızda destek olan bir Y harfi var bu insanın adında. E, muhtemelen de baş harfi ya da böyle isminde çok vurgulu bir yerde, yani Y harfi belirgin. E, canlarım benim, bu insanların, bu ikisinin desteğiyle üç vakit sonra siz artık bu kaygılı durumdan çıkıyorsunuz ve gerçekten ne yapmak istediğinizi belirlemiş halde bir kendinize yol çiziyorsunuz. Ee, yani o kadar temiz ki yolunuz da o kadar açık ki burada canlarım benim. Ee, bakın Y harfi burada hemen arkanızda. Ee, A harfi burada. Ee, o sıkıntıları size yaşatıyor. Bakın üç vakit. Yani bu ikisinin e, bu desteklerin gelmesi toplam üç vakit sürüyor. üç gün, üç hafta, üç ay. Yani üç ay diyelim. Ee, siz üç ay kendinizi hazırlıyorsunuz ve sonra artık yeni bir yaşam yolu çiziyorsunuz kendinize. Bütün bunlar bana işinizle, kariyerinizle ilgili göründü canlarım benim. Bir böyle e, yer değişikliği söz konusu olabilir ama gerçekleşmeyecek. Bu e, planlarda kalacak. Yani böyle e, bir nasıl desem e, şehir değişikliği veya bir hani atıyorum bir dükkanınız varsa dükkanı taşımayı düşünebilirsiniz. Evinizi taşımayı düşünebilirsiniz. E, buna benzer bir şey böyle düşüneceksiniz oturup ciddi ciddi ama e, sonra vazgeçeceksiniz. E, yani artılarını eksilerini gördükten sonra yerinizde kalmaya karar vereceksiniz. E, bu yani daha çok işinizle ilgili bir şey gibi, hani ev evde olabilir ama e, bana işinizle ilgili bir yer değişikliği gibi geldi. Belki iş değiştirmeyi falan düşünüyor olabilirsiniz ama sonra vazgeçeceksiniz bundan. Vazgeçmeniz de iyi olacak sizin için. E, çünkü bulunduğunuz yerde kalırsanız bir süre sonra e, mevcut problemler çözülecek. Hani tam böyle sıkıntısını çektiniz, çektiniz bir şeyin. Tam o işe oturacakken oradan e, çıkıp gitmek yanlış olur canlarım benim. Kalmanız daha hayırlı görünüyor. İki kişiyle ilgili bir gerçeği göreceksiniz yakın zamanda canlarım benim. Yani hatta sekiz gün falan olabilir, yani öyle söyleyeyim. sekiz gün olabilir, ayın sekizi olabilir. İki insan arasındaki bir şeyi, bir mevzuyu, bir sırrı yani ortaya çıkacak, fark edeceksiniz. Hani size belki açık açık söylenmeyecek ama birden idrak edeceksiniz ikisi arasında bir sır olduğunu ve gerçeği, hani böyle neden o yalanlar söylediklerini, gerçeği nasıl sakladıklarını insanlardan fark edeceksiniz. Bu da sizin işinize yarayacak. Bu durumu lehinize kullanacaksınız. Yani Başınıza gelen bazı problemlerin aslında artık gelmemesini sağlayacaksınız. Yani bu e, yine böyle şey falan olabilir, yani iş yerinde böyle türlü dolaplar çeviren insanlar olur ya, e, böyle bir şeyi ortaya çıkarırsınız ve onların bir daha hakkınızı yemesine e, engel olursunuz. Böyle bir şey olabilir, yani iki insan arasındaki bir sırrı öğreniyorsunuz ve bunu kendi lehinize kullanacaksınız. Canlarım benim, e, güzel yollarınız var sizin. Yani yol bunlar e, seyahat değil. Güzel planlarınız, böyle iler, ileriki yakın gelecekle ilgili planlarınız çok böyle tıkır tıkır sorunsuz ilerleyecek. Zaten çok sorun çekmişsiniz. Çok tecrübe yaşamışsınız. Bu tecrübeler yolunuzu aydınlatacak. Tıpkı o A harfinin sizi zorlaması gibi, yani bütün bu yaşadığınız problemler sonrasında size artı olarak dönecek. Evet, yine burada üç kişi, o fincanı ilk açtığımızda gördüğümüz kalenin içine hapsolmuş üç kişi yine burada hane içinde görünüyor. Canlarım benim, herhalde bu ailevi bir problem. Ailenizden bir kişiyle ilgili veya üç kişi aranızda çözemediğiniz, kendinizi e, böyle çıkmazda hissettiğiniz bir konu var yani. E, bunun daha zamanı var arkadaşlar. Biraz sabırlı olmanız gerekiyor. E, yani değişecek bu durum. Bu çaresiz kılan sizi e, ortadan kalkacak, sizi çaresiz kılan etmenler. E, ve hani bir birlik olmanız lazım. Yani bu üç kişi bir arada ve bir kararda olmanız lazım. E, biri şunu yapalım, biri öbürünü yapalım derse hiç çıkamazsınız bu çaresiz durumun içinden. Hep böyle birlikte düşünüp birlikte hareket etmeniz lazım. Ortak kararlar vermeniz lazım. E, böyle yaparsanız oradan, o çaresiz durumun içinden çıkmanız da hızlanır canlarım benim. Haneye gelen bir e, para gelememiş, birisi engel olmuş ona. E, hatta iki kişi sanki engel olmuş, bir yerde hakkınız yenmiş yani bir e, toplu para alınamamış. E, böyle e, miras, buna benzer bir şey falan olabilir bu, yani maddi değeri olan bir şey de olabilir. İki kişi yüzünden alınamamış, haneye gelememiş. E, ama ederinden daha az bir şekilde bugün yeniden gelebilir bu. E, hani hakkınız yenmiş orada. Siz peşine düşeceksiniz bunun, onu hala almaya çalışıyorsunuz. Alacaksınız ama belki beş hak ederken üç alacaksınız ama e, alacaksınız. Yani hiç almamazlık gibi bir durum olmayacak. E, daha önce hiç alamamışsınız. Yani buna da şükür diyeceksiniz. Canlarım benim, bu kadar falımız. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.